Bunu yıkalım atalım mı? Çöpe mi atalım? Yapalım arkadaş. Senden. Hayır sahibisin sen. Allah razı olsun.
Güçlendirmeyi görüyor musun? Hep şikayet ede ede bu hale geldi. Bu kolonlar yeniden dikildi hepsi.
Eleştiriyor ama vermiyor, vermiyor. Kardeşim vermiyor. Ben şu minareyi 300 bin liraya yapacağım. Şimdi Bu minaremizin tamamlanmadı şu anda. Bu minaremiz yapım aşamasında. Biz Ramazan girdiği dolayısıyla biz bu gözetini bir gösterelim dedik. Nasıl bir şey olacak? Bu şekilde kurduk. Altının kaplaması şu anda fabrikada dökülüyor. Altından rüzgar girdiği için minareyi sallıyor. Bu minare zaten çelik konsol olduğu için sallanma estetiği var bunun. İlla ki sallanacak ama böyle sallanmayacak. Bu hafiften sallanacak. Çünkü bu çelik konsol olduğu için, beton olduğu için, beton bile sallanıyor. Bizim yıktığımız beton çürüdü. Biz onun tabanına su girdi, yıktık, bunu yaptık. O bile sallanıyordu aşırı rüzgarda. Ama bu şu şekliyle sallanmayacak tamamlandığı zaman. Şu anda biz bitirmiş hali değil bu. Ben sözleşme yaptım bu arkadaşla. 100 sene garanti verdi bu arkadaş. Bu arkadaşın Bartın'da fabrikası var. Devamlı bu işi yapan bir kişi. Bunun bu zararı olsa bu işi yapar mı? Böyle bir riske girer mi insan? Mümkün değil böyle bir şey olması. Zararı yok. Biz bunu tamamladığımız zaman bir daha gelin çekin, ondan sonra bunu görmeyeceksiniz.
Mevzuyu sallanıyor ama tehlikesi yok yani. Profilden yapılıyor, U demirinden. Çelik yani. Ufaktan sallanıyor, yine de sallanıyor, hala sallanır. Daha bitmedi de yani, bitmedi de, daha betonları dökülecek falan. Onu da bugün yarın yapacağız zaten. Başkan da ilgileniyor. Müftünün de haberi var, herkesin haberi var. Bir mevzu yok yani. Mahalleli korkmasın, bunda herhangi bir tehlikelik yok yani. Hiç korkmaya gerek yok yani. O her minare sallanır yani normalinde.